Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer gene bir takipçimin hesabındayım. Azerbaycanlı bir takipçimin hesabındayım ve hesabının level'ı 41 level arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle burada açılım yaptığımızda görevlerden, başarım görevlerinden de bazı eşyalar gelecek bize. Ve şöyle setlerimize baktığımızda bir tane efsanevi kıyafeti var. Üzerinde duran bir kıyafet ve 15. sezondan bu yana oynayan bir kardeşimiz ama oyuna hiç UC yüklememiş ve Royal Pass almamış bir kardeşimiz. Şöyle Royal Pass'ine baktığımızda 29 level'da kalmış ama burada birçok görevi vesaire var. Onları da yapmadığını görüyorum arkadaşlar. Son 2 haftası var. Bu 2 hafta içerisinde de bu görevlerle 100 level yapabilir mi bilmiyorum açıkçası. Umarım 100 level yapmayı başarır. Her neyse daha fazla uzatmayayım ve 660 UC'sini yükleyip bu kardeşimize de bir Royal Pass'ini açalım öncelikle. Evet, 660 UC'sini yükledik ve hemen şöyle Royal Pass'ini bir açalım bu dostumuzun, bu kardeşimizin. Hemen Pass yükselt diyorum ve 600 UC'yi açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle al diyorum ve buradan UC'leri seçiyorum. Umarım UC'lerini harcamaz, bir sonraki sezonu da beleşe getirir. Alalım şunları hızlıca. Uçak sesi niye geldi ya? Kulağımız tırmalandı. Tamam yeter. Allah seni ya. Dur çık çık buradan. Kaç level yaptık? 38 level olduk. Hepsini al diyelim. Tamam. Buradan görevlerden başarım görevleri tamamlanmış bir tane. Ne tamamlanmış? Bir tane kask deseni aldık. Güzel oldu. Şuradan 1-2 seviye daha atlatalım bu arada. 40 seviye oldu. 40 seviyede bir şey daha gelecekti. Uçak deseni geldi. Güzel. Malzeme sandıklarından başlıyoruz. Onludan başlıyorum şöyle. İlk onluyu yapıştırdım. Hadi bakalım ne verecek bize ilk onludan. Haydi gel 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 gel. Sınırsız gel. Hadi sınırsız gel. Gel bekliyorum. Gel. Geleceksin. Buradan bir tane bize sınırsız vereceksin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir onlu daha. Hadi ama. Ver bize sınırsız bir şey. Ya süreli değil. Süreli değil. Sınırsız istiyoruz. Süresiz istiyoruz. Yani kalıcı istiyoruz. Son onlumuzu da yapıştırdık. Hadi bakalım. Son onludan bir sınırsız kalıcı bir şey verecek mi? Vermedi. Bir tane kaldı. Bir taneyi de açalım. Ondan da gümüş parçacık verdi. Buradan ne verecek acaba? Efsanevilerden verir mi? Verdi ama kafasını verdi. Olsun olsun. Klasik sandıklara gidiyorum ve klasik sandıklardan ilk onlumuzu yapıştırıyoruz. Haydi bakalım, geçe tıkladım.
Don't kill me ne ya? Set geldi. Yani buna gelecek her şey güzel olacaktır. Çünkü olmayan şeyler derken Güneş Kral M24 deseni geldi efsanevilerden. Gayet güzel oldu bu. Dondurma şapkası geldi. Sondan ne geliyor? UMP deseni geldi. Gayet güzel. Son bir onlu yapıştırıyorum. Haydi. Bir set daha aldık. Bu da yoktu büyük ihtimalle. Aynen yokmuş. Bu arada dostlarım dünkü videoda sizlere söylemiştim. Videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerimiz için bir güzellik yapalım. Ben değil ama yakından tanıdığım bir kardeşim bir çekiliş yapıyor. 18. sezonda bir kişiye Royal Pass hediye edecek. Açıklamalar kısmına bir Instagram linki bırakıyorum. O linke tıklayarak nasıl çekilişe katılabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız kaçırmayın. Bir onlu yapıştırdık Premium'dan. Hadi bakalım. Geçe de tıkladık. Evet.
<laughs> Yeah, boy.
Güzel. Levye gelmediğine seviniyorum. Ve kıyafet geldiği için çok çok sevindim. Hadi bakalım. Garanti dışında şöyle güzel bir şey verseydi iyiydi de. Bir de tava desenimiz geldi. Gayet güzel. Şu levye gelmediğine seviniyorum gerçekten ya.
Vay canına!
Bir dakika bekleyelim. Şöyle görevlere girelim ve buradan başarım görevlerinden neler gelmiş bir bakalım. 10 tane klasik sandık. 2 tane daha premium sandık geldi. Bir 3 tane daha premium sandık gelseydi 3. garantimizi de alırdık aslında. O halde klasik sandığa tekrardan dönüyorum. Şöyle 10 tane daha klasik sandıktan vuruyorum. Haydi bakalım, geçe de tıkladık. Ne gelecek? UMP deseni çıkmıştı. Onun dışında da bir şey vermedi. Bu onlu sevindirmedi bizi. Şuradan bir tane daha malzeme sandığı gelmiş bu arada. Bir saniye. Birleştirebileceğimiz başka bir şey var mı? Şunu bir açalım. Önden yolladık bunu. Şunları açalım. Tamam. Ondan sonra başka ne var? Başka ne var? Şu malzeme sandığımızı bir yollayalım. Açalım gitsin. Hadi bakalım. Tamam, geç. Klasik sandıklardan 4 tane kalmış. Onları açalım. Hızlı hızlı. Döndü, şapka geldi. Güzel. Hadi. Bir efsanevi güzel bir şey ver bize şuradan. Bu set gelmiş miydi? Gelmiş ya. Tekrardan açıyoruz. Gümüş parçacık. Sonuncusundan ne gelecek acaba? Düşüyor. Dönüyor. Paraşüt deseni geldi. Kış yemekleri paraşütü ve yeni bir paraşüt deseni. Çok güzel oldu bu. Son 7 tane premium sandığımız kaldı. Onları da bir açalım şöyle. Hadi bakalım. Yeniden.
Hadi. Bize şuradan güzel bir şey daha ver. Hadi ama ya. Bu kadar uğraştırma bizi. Ver bize bir şey. Ha şöyle ya. Efsanevi verse daha iyi olurdu ama olsun, bu da güzel. Hop. Döndü tekrardan atlet verdi. Yokmuş ama giyeceğini hiç düşünmüyorum. Son iki tane gümüş parçacık. Sonuncusundan yüzümüzü güldürür mü? Hop bastım. Gümüş parçacık. Aa, 3 tane daha klasik sandığımız olacak. Bir saniye, bir saniye. Klasik sandık yerine keşke premium sandıktan olsaydı da. Yapacak bir şey yok. Klasik sandıklarımızı da açalım son olarak 3 tane klasik sandığımızı. Hadi bakalım şu teklilerden yüzümüzü güldür. Pijama altı geldi. Gene pijama altı geldi. Ama yeter artık. Pijama istemiyoruz. Yeter artık ya, ama pijama altı nedir ya? Git uyu mu demek istiyorsun, anlamadım ki. Daha doğrusu eşofman altı ama genellikle biz erkekler eşofman altını da pijama altı gibi kullandığımız için. Neyse.
Ne diyor bu?
Hemen tekrardan şöyle envanterine döndüm. Bu kıyafetimizi bir yapıştıralım kardeşimizin üzerine. Kask desenlerine geldiğimizde şu kaskımızı takalım. Şöyle bir çanta desenimiz gelmişti. Onu da yapıştıralım. Tabii ki bir M24 desenimiz gelmişti. Gayet güzel bir M24 deseni. Onu da taktık. Buradan paraşüt desenimizi de alıyoruz. Ve karakterimizin son şekli gördüğünüz gibi, her çıkanı da tek tek gösterip videoyu uzatmak istemedim. Zaten video içerisinde neler geldiğini gördünüz. Bir açılımın sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.